Gelecektin abla.
Çok konuşma.
Denize bile girdik.
İyi, ne yapalım?
Yemekler de harikaydı.
Belli oluyor göbeğinden.
Ya çok yedik Nazan. Biraz periz yapalım.
Tatilin en kötü yanı bu işte Şükrücüğüm. Başka iş yok, yemek.
Abla ne matrak biliyor musun? Trafik soldan.
Biliyorum. Hepsini bugün anlatmak zorunda mısın?
Bakın zır nasıl kırıyor çocuğun hevesini.
Menfi canım. Onun için her şey banal, sıradan.
Hiç de değil baba.
<laughs> Amcam direksiyona bir geçti. Ü. Aa, Magosa'ya giderken.
Biliyorum. Onu da biliyorum. Çarpışıyordunuz.
Hadi bakalım okula. Tatil hikayeleri karın doyurmuyor.
Gidiyorum anne.
Oh, 10 gün hiç kitap açmadın değil mi sen?
Yok canım, ne gereği var? Girne'de yediklerini anlatır hocaya.
Tamam tamam, göreceğiz karneyi.
Cuma gün belli olur, gideceğim. Veli toplantısı var okulda.
Ha anne, para verir misin?
Uf, öldürecek beni bu para iş. Sende var mı Şükrü?
Ne kadar?
Haftalık 50.
50 mi? Biz bir yıl geçiriyorduk 50 bin lirayla.
Babacığım senin devrin geçti.
Ne demek? Yani çağın gerisinde mi kaldık?
Öyle demek istemedi Şükrücüğüm. Zaman değişti diyor.
Evet baba, sen de her şeyi yanlış yorumlarsın.
Tabii canım. Beynimiz sulandı bizim.
Baba, sen bunu çok bir şey sanıyorsun ama vallahi yetmiyor.
Aa, niye yetmiyor acaba? Servisiniz bizden, yemeğiniz bizden.
Okulun yemeğini yemiyor ki.
Ne?
İyi günler, buyurun.
İyi günler Cafer amca.
Hoş geldin Cafer.
İyi günler.
Hoş bulduk efendim.
Ya ne oluyor sana? Biz de bakacaktık.
Ali yürü, gelmeyeyim yanına.
İyi ya, her sabah böyle.
Yahu yok, yahu yok.
Ha Cafer.
Buyurun.
Gülsüm'ün işi yoksa bugün bana gelebilir mi biraz?
Söyleyeyim Nazan Hanım. İyi günler.
Güle güle. Aa, aman bakıyoruz ama baba.
Biz de bakıyoruz abla.
Pişman oldun değil mi bizimle gelmediğine?
Oldum vallahi anne. Dedem o kadar değil ama babaannem çok karışıyor.
Karışacak tabii, o olsun.
Çok kötüsün baba.
Kötüyüm evet. Hain baba.
Kötü bir oyuncu. <laughs>